Evet, ne diyor bakalım? Ahmet duvar saatindeki on iki sayının dokuzunu rastgele seçip siliyor. Peki. Geriye kalan üç sayıyı doğru parçalarla birleştirip bir üçgen oluşturan Ahmet'in eşkenar üçgen oluşturma olasılığı kaçtır? Hmm, güzel. Şimdi bir saat düşünelim şöyle daha rahat görelim diye. Bakın şurada on iki var. Değil mi? Ee, ondan sonra burada bir var, iki var, üç var. Böyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın eşkenar üçgen olanları sayayım. Ancak eşkenar üçgen oluşturabilmek ne demek? İkişer atlayarak gidebilir yani. Mesela farklı bir renk kullanayım. Mesela şu olabilir mi? Yok, iki kaçar atlıyor arkadaşlar o zaman. Ee, şöyle. Mesela bunda eşkenar oluyor mu arkadaşlar şöyle yapınca? Oluyor değil mi? Anlaşıldı. Veya herhalde anladınız. Mesela birliği göstereyim farklı bir renkten. Mavi diyeyim mesela. Bir, biri seçsem bir, dokuz, beş mesela. Değil mi? Bu durum olabilir. Ondan sonra ikiden gittiğimde hangileri olabilir? Mesela şunu seçeyim. ikiden gidersem
İki on altı.
iki, on, altı. Bir de, bir de üçlüye bakayım. Üçlüde de ne renk kalem kullanalım? Kullanmadığımız maviyi kullandık. Siyah diyeyim. Evet. üçten gidersem üç, on bir değil mi? üç, on bir, yedi mi? Bakın. Bunlar değil mi? Sadece bu durumlar yani. Yani kaç tane durum oldu? Şöyle yan yana istiyorsanız yazayım. Bakın bir, evet neydi? bir, beş, dokuz. Başka? iki, iki, altı, on. Başka? üç, üç, yedi, on bir. Ve dört, sekiz, on iki. Bunların yer değiştirmesi önemli. Kombinasyon çünkü. Yani dört tane durum var değil mi? O zaman yukarıya ben ne yazıyorum? dört yazıyorum. dört durum. Şimdi şöyle zaten on iki tane sayıdan dokuzunu rastgele seçip sildiğimize göre on ikiden dokuz seçmekle arkadaşlar aslında on ikiden geriye kalan üç taneyi seçmek aynı anlama geldiği için on ikinin üçlüsü. Öyle düşüneceğiz o zaman. Buraya dört gelecek. Buraya on iki, on bir, on geri gidelim. üç, iki, bir diyelim. Şu altı, on iki ile gitsin iki, değil mi? iki ile de dört gitsin iki. iki ile de beş gitsin, on gitsin beş. Ne yaptı? bir bölü elli beş.
Doğru mu takip edebildiniz? İşlem hatan var mı arkadaşlar? <clears throat>
Yok hocam.
Tamam, teşekkür ederim. O zaman Adana doğru. Peki. Şimdi bir olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş. Olasılık yoğunluk ifadesinde biz anlıyoruz ki bu ne arkadaşlar? Yoğunluk dediğine göre bu sürekli arkadaşlar. O zaman integral üzerinden gideceğiz. Ee, onun özelliği neydi hatırlarsanız? Şöyleydi. Eksi sonsuzdan sonsuza fx dx her zaman birdi. Yalnız bu fonksiyon zaten sıfır dördün dışında her yerde sıfır diye tanımlı olduğu için bizi ilgilendiren aralık sıfırdan dörde kadarki aralık. sıfırdan dörde k x küp dx bu bire eşit olacak arkadaşlar. O zaman k x dört bölü dördümüz bir olacak. Sınırlarımız sıfır ve dört aralığı. O zaman k yazıyorum. Açıyorum parantez. dördün dördünden dörde bölersek dört dörtten altmış dört. sıfır zaten sıfır yazmaya gerek yok. bir. O zaman buradan k bir bölü altmış dört şeklinde bulunuyor arkadaşlar. <clears throat> Peki. Bakalım. Ee, ne diyor? Bir düzgün dört yüzünün yüzlerine bir, iki, üç, beş sayılardan birer tanesi yazılıyor. Bu dört yüzde atıldığında görünen yüzlere gelen sayıların toplamının üçe bölümünden kalanla ilgileniyor. Buna göre bu deneye ait dağılımın standart sapması kaçtır? Hmm, güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, onu seçmişiz zaten. Ya şöyle bir şekil çizeyim rahat anlayın diye. Mesela şöyle dört tane yüz düşünün. Gelen sayılar ne? bir, iki, üç, beş. Mesela bu böyle bir şey olabilir. Yani siz <clears throat> bunu yazdığınız zaman bunlardan bir tanesi altta, diğerleri yukarıda olmuş olacak değil mi arkadaşlar? Bana standart sapma soruluyor. Standart sapma dediğimiz şey şuydu hatırlarsanız. Standart sapma her zaman varyansın neydi? Kareköküydü. Onu bir unutmayalım. Kareköküydü. Varyans da ex kare eksi ex'in karesiydi hatırlarsanız. İçim dışıma çıktı formülü. Peki. Şimdi o zaman bizim için bizim ihtiyacımız olan ne? Ex kareyi bulacağız, ex'i bulacağız. Onları yerine koyunca olayı bitiririz arkadaşlar. Şimdi muhtemel durumlar neler? Şimdi öncelikle bakın. Bir dört yüz altında görünen yüzlere gelen sayılar toplamının üç ile bölümden kalan. Bak şu olabilir mi? Bir durum bir, üç, beş görünüyor olabilir. bir, üç, beş görünüyorsa iki şeye gelmiştir. Aşağı gelmiştir. Bunun toplamını yapalım bakalım. Toplamı kaç yapıyor? bir, üç, beşin toplamı sekiz, dokuz. Peki şeyi kalan kaç? üçe bölümünden kalan sıfır. Tamam, o dursun. Başka? Belki üç aşağıya gelmiştir. O zaman bir, iki, beş olacak.
bir, iki, beş, bir, iki, üç, beş daha sekiz. Kalan kaç? Ee, kalan iki. üçe bölümde. Peki. Belki e, bir aşağı gelmiştir. O zaman iki, üç, beş gelecek. Toplam kaç? beş, dokuz. dokuzun kalanı kaç? üçe bölümden sıfır. Tamam. Başka? Ee, belki aşağıya kim gelmiştir?
Hocam orası bir olacak sanırım.
Neresi?
Kalan. iki, üç, beşteki.
iki, üç, beş mi? Ha on. Evet doğru.
Toplanan on oluyor.
Tamam. Doğru on oluyor. Doğru. Teşekkürler. O zaman o bir oluyor. Güzel. Sonra başka e, alta <clears throat> yazmadığımız kim kaldı? bir, üç, beşi yazdık. bir, iki, üçü yazdık mı? Yok. Bir de bir, iki, üç yazalım. Ha, şurada on oluyor dediniz değil mi? Şurası. Hı hı. Tamam. Burada altı etti. Ee, altının şeyi kalanı kaç? sıfır. Güzel. Peki. O zaman bakın dört tane durum var. Bu dört tane durumdan e, bundan x değerleri sıfır, bir ve iki. Yani o zaman tablo çizelim şöyle hatırlarsanız. Buna x diyelim. Hangi x'ler var? sıfır var, bir var, iki var. Burada fx diyelim. Şimdi sıfır dört durumdan iki durum olduğu için bunun iki bölü dört ihtimali. bir dört durumdan bir olduğu için bir bölü dört. iki de dört durumdan bir olduğu için bir bölü dört. Buradan E x'i bir bulayım kenarda. E X neydi? Çarpıp topluyorduk hatırlarsanız. sıfır kere bir şey sıfır. bir kere bir bölü bir bölü dört. Yazdım. iki kere bir bölü dört. iki bölü dört. Topladım. üç bölü dört. Bu dursun. Şu formülde lazım olacak. E X şurada E X karede üç bölü dört. Bir de e, yeşil renkle şöyle yapayım. Aynı tabloda olsun diye şöyle x kareyi de üstüne yapayım şöyle şuranın. Bakın şuraya x kare diyeyim. Şimdi hangi değerler gelecek? sıfırın karesi sıfır, birin iki bir, ikinin iki dört. Ha, şimdi E X kareyi bulayım buradan. O zaman da sıfır çarpı iki bölü dört yine sıfır. bir çarpı bir bölü dörtten bir bölü dört. dört e, çarpı bir bölü dörtten bir. Topluyorum. beş bölü dört. Getirip şu formülde yerine yazacağım bakın. Şurada yerine yazacağım. Farklı bir sarı renkle kullanayım. Bakın. Kaç etti? E x'in karesi kaç? beş bölü dört. Yazdım beş bölü dört. Diğeri ne? üç bölü dört. üç bölü dördün karesi. Bunun da karekökü bizim cevabımız olacak. Yazıyorum. beş bölü dört dursun. Eksi dokuz bölü on altı. Paydayı dörtte genişleteyim. yirmi eksi dokuz bölü on altı. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Ee, kök on bir bölü kök on altıdan dört. Kök on bir bölü dört. Var mı bir şık öyle? Evet, şurada. Ceyhan.
Evet sevgili arkadaşlar. kırk yedi olasılık olduğu için önce olasılığı çözüp sonra kırk sekize şeye gelelim. Ha, kırk yedi çözmüş müydük? Bakalım. kırk yedi yukarıda çözülmüştü, evet. Değil mi? Şurada çözmüştük. Tamam. O zaman dolayısıyla analitik sorularına başlayabilirim arkadaşlar. Diyor ki kırk sekizde A elemanı R olmak üzere x artı bir, y eksi bir, z artı altı bölü A doğrusunun iki x artı iki y artı dört z eşittir sıfır düzlemi üzerindeki dik iz düşüm bir nokta belirtiyorsa bu noktanın orijinal uzaklığı kaç birimdir? Evet. Burada bir dikkat gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada çizebilirim size. Ya bakın mesela arkadaşlar bir doğru var diyelim. Bakın bu bir doğru. Burası da diyelim ki bir düzlem olsun. Şimdi siz bunu dik iz, iz düşürdüğünüzde e, bunun mesela şöyle hatta kesecekmiş gibi de göstererek yapayım. Şöyle daha rahat anlaşılsın. Bakın şöyle. Şurada kesti diyelim. Sizin bu doğrunuzun dik iz düşümü şöyle bir dik üçgen gibi düşünün. Şuradan giden yeşille yapayım. Şudur arkadaşlar. Tamam, şurasıdır yani. Yani bir doğru olur yine yani. Eğer sizin bir doğrunuz düştüğü zaman buraya bir nokta oluyorsa tek bir ihtimaliniz var. O da şudur. Demek ki bu aslında böyle bir doğru değil. Buna dik olan bir doğru. Yani şu doğru. Çünkü bu doğruyu sen dik iz düştüğü sadece kim olur bu durumda? Ee, tek bir nokta olmuş olur. Yani bunun mantığı o zaman ne? Demek ki şu doğrunun buna dik iz düşümünde tek bir nokta belirtiyorsa bu demektir ki bu D doğrusu bu E düzlemine kesinlikle diktir. O zaman da o da şu anlama gelir. Mesela bu her düzlemin biliyorsunuz mutlaka bir normali vardır. Onu da mesela başka bir renkle maviyle göstereyim. Normal daima bakın düzleme diktir biliyorsunuz. Mesela bunu neyle göstereyim? Bu da buna diktir. O zaman bu buna dikse bakın bu ikisi D ve N birbirine nedir o zaman? D ile N birbirine paraleldir. Peki D doğrusunu temsil eden şey daima nedir? Bu gizli paydada bir var, gizli bir var. Bakın bu var. Yani U dediğimiz doğrultusu. Yani U kim diyelim mesela? bir, bir, A. Demek ki bu vektör normal doğrusuna, ki normalde daima biliyorsunuz nedir? Şu katsayılardı. iki, iki, dörde paralel olacak. Şimdi bu norm, yani iki, iki, dörde paralelse paralellik şartı neydi arkadaşlar? Oranlar eşit olacak. Yani o zaman ne olacak bakın? bir, bir bölü iki eşittir bir bölü iki. O da eşittir A bölü dört. Buradan A'nın kaç olduğu çıkar? A'nın iki olduğu çıkar. Yani doğrumuz net olarak çıktı mı ortaya arkadaşlar? Çıktı. Doğrumuz kim o zaman? A yerine artık ben bak şunun yerine yazıyorum. iki yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bu doğruyla bu düzlemin ortak noktasını nasıl bulurum? Ortak çözümden bulurum. Yani onun için ne yaparım buna? Şuna K derim mesela. Çeker, X'i çeker getir bu denklemde yerine yazalım. Buradan X'i çekersem bakın. X'imiz kim olur buradan? Şuradan X çekersem K eksi bir olur. Y'miz kim olur? Ee, K artı bir olur. Z'miz kim olur buradan çekersem? Z'miz de iki K eksi altı olur. Götürüp bunu şu Düzlemimizde yazacağız ki ortak çözümden şeyi bulalım. K'yı bulalım. Yazıyorum. iki kere x yani iki k eksi iki. iki kere y yani iki k artı iki. Artı dört z yani sekiz k, dört katını alıyorum. Eksi yirmi dört. Bu da kime eşitmiş? Sıfıra. Peki bakalım şunlar birini götürdü. Buradan on k oldu galiba. Pardon yok. on iki k oldu. Değil mi? iki, iki, dört, sekiz, on iki. Kalanlar da yirmi dört karşıya geçti. Buradan K kaç oldu arkadaşlar? iki. K iki ise getirip yerine yazalım. iki, iki, bir, ikiden bir çıktı. Noktamız kim o zaman? Mesela A noktası diyeyim ben buna. Şuraya mesela A diyeyim. A noktamız kim oldu? ikiden bir çıktı. bir. Y'mizi buluyorum. iki, bir daha üç. Ondan sonra Z'miz kim olur? Buraya yine iki yazıyorum bakın. iki kere iki dört, altı çıktı. Eksi iki. İşte benim A bir, üç, eksi iki noktasının orijinal uzaklığını soruyor. Biliyorsunuz orijinal uzaklık daima bunun boyudur. O zaman benim boyunu bakacak olursam bunun boyu ne olur? bir kare artı üç kare artı eksi ikinin karesi olur. Ondan sonra bir, dokuz daha on, on dört. Karekök on dört. Bir, nerede bir işlem hatası mı yaptım arkadaşlar? K'yı.
Yok hocam, E şıkkında var sanki cevap.
Nerede var?
E şıkkında kök on dört.
Ha pardon, ben şu şıklara bakıyorum. <laughs> Şu soruya bakıyorum. kırk altının şıklarına bakıyorum. Ha burada varmış. Teşekkürler. Evet. Hani bu da burada durunca buradan başladık devam ettik. Teşekkür ederim. Evet. Evet. Dolayısıyla kök on dört güzel. Evet. Peki dostlar. Devam ediyorum. Evet. K eleman R olmak üzere artı üzerinde A K on üç falan noktanın birleştirmesiyle oluşan üçgen alanı kaç birim karedir? Güzel. Arkadaşlar bunları hatırlarsanız böyle R karede üç nokta verilip bu o, üçünü köşe kabul eden üçgenin alanı dediği zaman formülü şuydu. bir bölü iki yazıyorduk. Sonra sarus yapıyorduk hatırlarsanız. K on üç üç sekiz yedi sekiz yazıp sonra buraya tekrar x satırı yazıp bunu da sıfıra eşitliyorduk hatırlarsanız. Şey yani ama sıfır diyorum. Düzlemsel olunca sıfır. Bu değere eşitliyor ama unutmayalım. Buna bir yeşille mutlak koymayı unutmayın ben şöyle. Tamam mı? Buna da mutlak ne yapıyoruz arkadaşlar? Oluşturuyorduk hatırlarsanız. Peki şimdi bakalım ne oluyor? Şimdi burası sekiz K. Burası yirmi dört. Burası doksan bir eksi. Şimdi buraya bakıyorum. otuz dokuz. Ee, otuz dokuz. Burası elli altı. Eksi elli altı yazıyorum. Burası da eksi sekiz K yazıyorum. sekiz K'lar. Bir dakika dur. Burada bir hatam var.
üç kere sekiz yirmi daha şu dört. Ha, ben de bunu K gibi zannettim. Tamam, yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört. Peki sekiz K'lar birbirini götürüyor. Geriye kalanlara bakayım. Ee, yirmi dört, doksan bir, otuz dokuz, elli altı. Bir dakika. Şurası doksan, doksan dört. Bir dakika. Yok, doksan beş, doksan bir çıktı. yirmi dört, yirmi. Değil mi? Başında da bir bölü iki de var. bir bölü iki çarpı yirmiden kaç yapar arkadaşlar? on. Var mı? Var. Peki. Şuna bakalım. Uzayda şu düzleminin bu düzlemine göre simetri olan düzlemin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Burada dikkat etmemiz gereken şuydu arkadaşlar. Düzlemi düzleme göre simetriyi olayını hatırlayın. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın. Şu bir kere bunlar iki, üç, eksi beş katsayıları gidiyor ama diğeri dört, altı, eksi on diye gidiyor. O zaman bence bunu ikiye bölerek benzetelim buna. Yani bu iki x, üç y, eksi beş z, eksi on altı eşittir sıfır olsun arkadaşlar. Tamam. Yani şöyle rahat çizin diye. Mesela şurada bir e, düzlem var. Şurada bir tane yine bir düzlem var. Bunun da biz şunu arıyoruz. Şimdi katsayılar aynı zaten. iki x, üç y, eksi beş z artı on. Bu o. Şu iki x artı üç y eksi beş z eksi on altı eşittir sıfır. Bize şu soruluyor. Ben onu da farklı yeşille göstereyim mesela. Bakın. Şimdi bakıyorum katsayılar aynı olduğuna göre katsayılar aynı. Paralellikten bozulmaz biliyorsunuz çünkü. Aynı mesafeleri koruyacak yani. Şuradan diyelim ki şurayla şuraya aynı. Şurayla şurayla aynı olacak. Paralellik bozulmayacak. Katsayılar aynı. üç y eksi beş z. Buraya gelince şöyle. ondan eksi on altıya kadar kaç azalmış? Eksi yirmi altı. Bir daha eksi yirmi altı azal bakayım. Eksi yirmi altı git. Eksi kırk iki. Güzel. Eksi yirmi altı azalınca on altı. Dolayısıyla böyle bir şık var mı diye bakıyorum. Evet var. Nerede? Adana'da arkadaşlar. elli yaptık mı diye kontrol edeyim de eminim tam yapmıştık. Peki. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Diyor ki Uzayda yani R küpte şu vektör O Y ekseniyle kaç derecelik açı yapar? O Y dediğimiz şey arkadaşlar, hani onun E iki var ya, O Y'yi temsilen bir sıfır sıfır E bir olup X eksenini temsil ediyor. sıfır bir sıfırda Y'yi, sıfır sıfır birde Z'yi, yani E iki sıfır bir sıfır. Yani bu vektörle bu vektör arasındaki açıyı sormuş gibi olmuş oluyor. O zaman iki vektör arasındaki açı iç çarpım formülünden hatırlarsanız çekersem mesela kosinüs diyelim. Kosinüs teta diyelim. Neydi hatırlarsanız? Diyelim ki U E iki iç çarpım bölü U'nun uzunluğu çarpı E ikinin uzunluğuydu arkadaşlar. İç çarpım demek bunları çarpmak demek. iki kere sıfır sıfır. Eksi üç kere bir eksi kökü şey eksi kök üç artı diğeri de sıfır bölü U'nun uzunluğuna geliyorum. Kök ikinin karesi iki çünkü üç artı bir kök altı çarpı birim iki zaten sıfır bir birden bir. Burası ne yaptı? Eksi kök üç bölü kök altı. Düzeltirsem eksi e, burayı kök altı ile mi ya da şöyle kök üçe bölelim. Eksi bir bölü kök iki olur ki kök iki ile genişletirsem eksi kök iki bölü iki olur. Bu da yüz otuz beş derecenin kosinüsü. O zaman Denizli. Evet arkadaşlar. Koordinat sisteminde birbirinden farklı U ve V vektörleri veriliyor. U vektörünün V üzerindeki dik iz düşüm vektörü W'ymuş arkadaşlar. U ile W aynı yönlüdür diyor. Bakalım. Ee, şey aman V ile W aynı yönlüdür. Önermelerden hangileri doğru diye soruluyor. Birinci önermemiz V ile W aynı yönlüdür diyor arkadaşlar. Bakalım. Şöyle yapalım. Diyelim ki e, U vektörü olsun bir tane çizeyim. Şu U vektörü, bu da bu U, bu da V arkadaşlar. Bu da dik iz düşümü de şöyle göstereyim. Şöyle insin aşağı. O da bu da W olsun. Peki. Şimdi ne diyor? V ile W aynı yönlüdür diyor. Doğru mu arkadaşlar? V ile evet aynı yönlüdür. Ee, bakalım. W evet. Şöyle diyeyim. W'nun uzunluğu V'nin uzunluğundan küçük eşittir vesaire diyor. Ee, onu bilebilir miyiz? Bilemeyebiliriz. Bir dakika dur bir. Ee, W, W, V'nin belli bir katıdır. Evet, bu kesin. Belli bir K katıdır. Ee, W sıfırsa U V'ye diktir. Bu doğru mu bakalım? Eğer güzel mesela şöyle, yani demek ki eğer bu sıfır oluyorsa aynı az önce uzaydaki anlattığımdaki gibi mesela hani şöyle şöyle bir şeyse ancak ki bu direkt düştüğü zaman ne yapmış olur o zaman? Ee, bununla iç çarpım dik olacağından sıfır olur, değil mi? Ee, diklikten ancak böyle bir şey olur. Evet. Dolayısıyla ne yapmış oluyor? Kimler doğru arkadaşlar? Ee, üç ve dört şeklinde doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Peki. üç x artı dört y artı sekiz eşittir sıfır. üç x artı dört y eksi yirmi iki eşittir sıfır. Doğrularına teğet ve merkezi iki x eksi bir doğrusu üzerinde bulunan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Şimdi bunları çizersek daha rahat anlarız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi bir kere şunun paralel olduğunu gördünüz bakın paralellikten. Katsayılar aynı, eğimler aynı yani. O zaman şöyle bir şey yapayım ben. Ee, şöyle bir doğru, birinci doğrumuz bu olsun. İkinci doğrumuz da şu olsun arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu şu, şu, şu da bu doğru olsun. Peki. Bunun içinde de şöyle bir tane şöyle olsun da orası biraz hoş olmadı. Tekrar çizerim icabında. Şu. Bakın arkadaşlar. E, bunun tam ortası da şu. Şöyle düşünürsem bakın. Şurası. Şöyle düşünelim. Şimdi e, şu arkadaşın üç x artı dört y artı sekiz eşittir sıfır bu. Bu da üç x artı dört y eksi yirmi iki eşittir sıfır buysa şu da bunun tam ortasında olduğuna göre şu sabitlerin ortası olacak yani. O zaman üç x artı dört y veya ne kadar artmış ne kadar artmıştan da gidebilirsiniz. Burası eksi mi gelecek bakalım. sekiz, on dört, eksi yedi. Yani şeyden de yapabilirsiniz orayı. Ne kadar artmış hikayesinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle diyelim. Tam ortalayacak olursam burası yine eksi yazacağım ama evet. Artıya alışmışız ya. Peki. yirmi iki, sekiz, on dört, eksi yedi bakın. Eşittir sıfır. Yani tam şu ikisini toplayıp ikiye böldüm orta olduğu için. Veya şöyle de düşünebilirsin. Yani diyorsun ki mesela iki K'da ne kadar artmış diyelim. Eksi otuz azalmış. O zaman on beş azalacak. Eksi yedi. Aynı o mantıkta olur. Tamam, güzel, bunu bulduk. Bir de şu doğruyu da mesela temsil olarak şu, şu doğrumuz da şöyle olsun.
Bu da benim y eşittir iki x eksi bir doğrum olsun. Ben bu ikisini ortak çözümden şu merkezi bulabilirim arkadaşlar. Tamam mı? Ortak çözümde. Evet, şununla şunu ortak çözüyorum. Ee, şunla ikisini ortak çözüyorum. Şimdi y yerine iki x eksi bir yazacağım. üç x artı dört çarpı iki x eksi bir eksi yedi eşittir sıfır diyorum. dört, sekiz, on değil mi? on bir x mi? Pardon. on bir x. Ee, buradan da dört, yedi daha on bir. Eksi on bir eşittir sıfırdan x eşittir bir. Güzel. X bir ise bunu yerine koyayım. iki kere bir iki. ikiden bir çıktı bir. O zaman burası merkez kim oldu? bire bir oldu arkadaşlar. Peki bir tek yarıçap olayı kaldı ortada şurada. Yarıçap vursak olay bitecek. Noktanın doğruya uzaklığı formülünden R'yi bulayım şimdi. Nasıldı? Yerine yazıyorduk. Noktanın doğruya uzaklığı formülünden. Ee, evet üç artı dört artı sekiz bölü üç kare artı dört kare. üç, dört, yedi, sekiz, on beş bölü beş. O da üç yaptı. Yarıçapta kaç çıktı? üç. Merkez belli, yarıçap belli. O zaman ne olacak? X eksi bir kare, y eksi bir kare eşittir üç kare. Hangisi? Adana'da arkadaşlar.
Audio Jungle.